Bu 8 ayar altın abi.
Kuyumcuya gösterdiniz.
Evet.
Ne verdi buna fiyat?
20 bin lira. O da 8 ayar altın.
Buna ne verdi hacı?
Ona da 20 bin lira verdi.
Bunu niye ucuz söylemiş? Bu da var. Bu da gümüş. Bunları frekansla buldunuz yaylıyla.
Evet.
Ne kadar temiz paraymış. Bu küp de almış herhalde bir yerde. Bunu yayla çıkardınız. Ayarı düşük ama. Evet. Vay be. 20 bin lira. Diğer başka frekansta bulduklarınız ne var?
Bunları da getireyim mi?
Onlar ne var? Onlara da bakayım ya. Bu bakır herhalde. Bu bakır.
Evet. Bu var.
Bu altın değil mi? Bu bronz. Bu altın değil. Bu nedir? Bu bakır. Bakır mı? Bronz mu? Bronz herhalde bu da. Paraları pek tanımadığım için. Burada da bir adam var.
Şurada bir saat oyalam ya. Biz de ekmek yiyelim ya. Başkanım.
Bunlar da frekansla buldunuz tabii ki.
Evet. Evet.
Bu da bakır herhalde. Bunun üzerinde ne var? Şurada bir adam var herhalde. İşin konusu bu ikisi altın. Yaylıyla bulundu.
Evet.
Frekansla bulundu. Yüzey frekansıyla bulundu. Bu da gümüş. Bu da gümüş frekansıyla bulundu. Bunun ismi Herakles dediler herhalde.
Evet.
Arkasında bunun baykuş var. Hayırlı olsun. İnşallah daha çoğunu bulursunuz.